Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde Xerox Work Center 7120 modelinin arkadaşlar toner atık kutusuyla ilgili bir çalışma yapacağız. Normalde aslında bu 6 ayda bir atılır. Yani sistem bu atık kutusunu dolu olarak görür ve bu kutuyu değiştirmeniz gerekir. Biz bunu değiştirmiyoruz. Bunun bir yöntemini, çözümünü bulduk Osman Ağam'la birlikte. Bunun çalışma mantığı şu. Şimdi makine olması gerektiğinden birazcık fazla toneri kağıda fazlalığını bu kutunun içine atar. Yani birazcık toneri alır, bir kısmını kağıda yazar. Diğer fazla kalan kısmı da bu atık kutusunun içine atar. Bu da zamanla dolar. Normal şartlarda dediğim gibi bunun değişmesi lazım. Ama biz formülü bulduk. Bu deliklerden ters çevirip güzelce içini çırpıyoruz, pisliğini çırpıyoruz. Ama bu yetmiyor. Bunun bir de şu kısmında sensörün algıladığı taraf var arkadaşlar. Şurası. Yani buraya kutuyu yerine taktığımız zaman sensörün ağzı buraya denk geliyor. Şunun iç kısmı hala kirli olduğu için sensör doluluk işi boş olsa bile bu sistemi dolu görüyor ve dolayısıyla da işlemimiz bir işe yaramıyor. Biz bunu güzelce boşalttık içini ve daha sonra arkadaşlar, eğer bizimki gibi böyle birkaç defa işlem yapmamışsanız ve ilk defa bu işlemi yapıyorsanız arkadaşlar, şu parça bu siyah gövdeye yapıştırılmış oluyor. Dolayısıyla nasıl çıkarıyoruz? Ben bunu bir şöyle bir maket bıçağıyla bakın arasına şöylece giriyorum. Şöylece. Ha, ben bunu daha sonra balyeyle yapıştırdım. Şöyle altına girip dört bir tarafını çevirip bu parçayı yerinden alıyorum arkadaşlar. Şimdi bir ince tornavida getireyim. Bir ince tornavidayla şöyle ama ilk de bir maket bıçağıyla kaldırsanız iyi oluyor. Çünkü yani bu buraya farklı bir presleme sistemiyle yapıştırıldığı için kırma ihtimaliniz var. Yavaş yavaş bunu buradan şöylece maket bıçağıyla çıkaracaksınız. Yani ben bunu daha sonrasında baleyle yapıştırdım ki buradan herhangi bir sızıntı vesaire olmasın diye arkadaşlar. Şimdi böyle acele etmeden yavaş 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 arasına tornavidayı sokarak çıkarıyorum ama siz dediğim gibi bu işlemi maket bıçağıyla şöyle yapmanız lazım arkadaşlar. Evet, yani maket bıçağı zaten altına bu vaziyette, evet, net gözüküyor. Girdiği zaman zaten kendini bırakacaktır arkadaşlar. Evet.
Köşede kaldı biraz. Evet. Şimdi maket bıçağının girmediği yere de tornavida ile girelim. Evet. Biz de zalim yapıştırmışız arkadaş. Bali bu kadar zalim yapışır mı? Yapışmış demek ki. Evet. Şimdi bu sefer çok fazla dolmuş arkadaşlar. Normal şartlarda bu bu kadar dolmaz. Şimdi bunu güzelce biz pisliğini, pasağını temizleyip yıkayıp aynı şekilde bali ile yerine yapıştıracağız arkadaşlar. Şimdi şu haznesini şöyle bir temizleyelim. Şöyle kartonun üstü üzerine dökelim. Çevreyi kirletmeyelim arkadaşlar. Oo, hala doluymuş. Hala doluymuş. Şimdi o iç kısmını şöyle güzelce temizliğini yapıyorum arkadaşlar. Kuru bir yani daha sonra orada yapışkanımsı bir tabaka oluşturmayacak bir şeyle temizlemekte fayda var. Yoksa çok çabuk kirleneceği ve daha sonra katman oluşacağını unutmayın arkadaşlar. Evet. Şimdi öbür parçamızı bir yıkayalım. Bu hazneyi suyla yıkamamızda herhangi bir mahsur yok arkadaşlar. Bakın şöyle haznemizi, hatta diş fırçası getireyim. Evet. Şöyle diş fırçasıyla diplere kadar iyice temizleyelim. Bu dediğim gibi sensörün tam ağız kısmına gelen yer. Burası şeffaf olması da aynı zamanda sensörün algılaması için o yüzden şeffaf yapılmış bir parça. Dolayısıyla buranın temiz olması gerekir. Tam da şu kısım, yanlar değil arkadaşlar. Evet. Temizliğimizi yaptık.
Evet, temizliğimizi yaptık. Şimdi de bali ile yapıştıracağım. Bali yani Japon'la yapıştırmıyorum. Neden bali? Çünkü bali yine söktak anlamında daha kolay olduğu için baliyi tercih ediyorum arkadaşlar. Yani siz aslında buraya güzel böyle tamir bantları var. Koli bandı tarzında. Onu da kullanabilirsiniz. Önemli olan bunun burada durması önemli. Evet. Balimi sürdüm. Ve yerine parçamı şöyle koydum. Kuruduktan sonra yerine gönül rahatlığıyla takıp artık cihazınızı sorunsuz bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.